Parayı pulu ayarladın mı peki ya?
Ya parayı pulu ayarladım da. Fabrikayı aradım. Ne haber Niyazi?
Sağ ol abi, seni gördüm iyi oldu.
İyidir. Şu arabayı düşünüyoruz da.
Aa, çok güzel abi. Sana da bu yakışır zaten bak.
Yakışır da şimdi Ergun'a da onu anlatıyordum. Fabrikayı aradım. Sıra varmış en erken bir ay. Bir aydan önce teslim edemeyiz. Ya bir ay beklenir mi? İnsanın hevesi kursağında kalıyor ya.
Bir dakika, bir dakika. Ahmet abi, Niyazi kardeşim burada ne güne duruyor? Benim oto emlak alım satım yapan bir arkadaşım var. Sürekli sıraya adını yazdırıyor. Gidelim, elinde varsa hemen alalım, çekelim altına bir tane.
Sen sahi mi söylüyorsun sen ya?
Abi ben sana bir de bir indirim yaptırırım. Var ya, çok sever beni, hayatta kırmaz.
Diyorsun.
Diyorum abi.
Niyazi, sen bu arabayı bana bir aydan önce al. İndirimini de yaptır. Dile benden ne dilersen.
Ahmet abi, ya ben senin kardeşin sayılırım. Kardeş kardeşe iyilik yapmayacak da kime yapacak abi? Hadi abi, işin yoksa gidelim hemen.
Ne işim olacak benim canım?
Hemen gidelim abi o zaman. Hiç
Bir dakika, bir dakika. Ben de bir cüzdanı bir alayım. Ben de geleyim.
Tamam olur.
Ahmet abi ya biz kalabalık olmasak diyorum. Yani böyle ikimiz gitsek daha çabuk halletsek işi. Yani şimdi bu Ergun Plak... Hani baksana bile renkli renkli gömlekler, böyle tuhaf tuhaf hareketler falan. Yani her tarafından cıvıklık akıyor adamın yani. Hani işin ciddiyetini bozmasın yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Niyazi sen... Bak, o Ergun benim çocukluk arkadaşım. İstediği gibi giyinir, onun tarzı o. Yani onun böyle arkasından yok yani. Tamam anladım, hani birbirinizi sevmiyor olabilirsiniz ama...
Abi işte onu diyorum. Benim arkadaşın yanına gidiyor. Şimdi bana dalaşacak, orada kavga çıkacak, bir sürü arıza olacak. Senin iş bozulacak abi.
Ya benim iş önemli tabii, yani bu konuda haklı olabilirsin, evet.
Bak bir ay bir ay bekliyorsun abi aslında.
Bu konuda haklı olabilirsin ama yine de arkasından onun...
Evet. Hadi bakalım.
Ergun ne diyeceğim ya? Alt tarafı bir işte emlak oto alım işini yapan bir yere gideceğiz yani böyle. İstiyorsan sen dükkanı bırakma ya.
Şahin var ya.
Oğlum işinin başında dur ya. Yani basit bir şey bu, gideceğiz geleceğiz, bir şey yok yani burada. Ekmek teknen abicim, bırakma yani.
Ben niye gelmiyorum ya? Ben niye gelmiyorum şu anda?
Oğlum arabayı aldık diyelim. Geldik buraya. Bir de buralar dolu, ne yapacağız? Şurada da şey yap ya, bir park yeri ayarla, geldiğimizde buraya bırakalım işte, tam buraya.
Vay. Park yeri tutmak için gelmiyorum ben yani. Sebebi park yeri yani. Park yeri tutucusuyum yani ben bugün.
Ya.
Vay.
Ergun.
Ahmet.
Karıcığım.
Heh, ben de seni arıyordum. Bir dakika gelir misin? Bir şey söyleyeceğim.
Ahmet, bizim biriktirdiğimiz bu para var ya.
Canım. Var.
Tamam, biz onunla bir an evvel ev almalıyız Ahmet. Bu ev sahibi kadın beni delirtecek yoksa. Ne yaptım biliyor musun aşkım? Bak buradan ilanlardan bir iki tane ev baktım. Hadi gel istiyorsan beraber gidip bakalım. Ne dersin?
Ahmet abi gidiyoruz değil mi abi hemen?
Tabii tabii Niyazi'cim gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun Niyazi'yle? Nereye?
Hayatım sonra konuşuruz olur mu?
Ne?
Ev işini sonra konuşuruz.
Ahmet abi geç kalıyoruz abi. Gidelim halledelim.
Geliyorum, geliyorum Niyazi'cim, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam. Bekliyorum abi.
Ahmet bir dakika ya, bu daha acil. Ne gidiyorsun şimdi? Sonra yaparsın. Hadi gidip evlere bakalım diyorum sana.
Karıcığım konuşacağız, o ev işini konuşacağız. Tamam, benim şimdi bir işim var.
Aa, Ahmet.
Hadi, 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 hadi.
Abi gidelim hadi.
Hadi.
Aa, nereye gidiyor bu ya?
Çok güzel. Ben kesin haklıyım biliyor musun?
Vay be.
Ergun?
Vay be.
Allah Allah.
Ben bunun ağzını burnunu kırarım ben bunun.